Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin çok sorduğu yakın mesafe ayarları. Abi yakın mesafede ne yapabilirim? Yakın mesafede ne yaparsam yapayım abi çok iyi olmuyor. Hani neler yapabilirim diye sorular geliyor arkadaşlar. Bu kanalda zaten 1,5 aydır falan bir şey atmadığımız için bu videoyu atayım dedim. Gerçek kanalıma atmadım, ikinci kanalıma attım. Güzel bir like sayısı gelirse bu videoların devamını çekeceğim. Arkadaşlar şimdi yakın fight'tan normalde Groza almıyorsunuz değil mi? Sebebi nedir? Abi çok sekiyor bu silah, yani kullanılmıyor diyorsunuz. Arkadaşlar bu silahı aldığımız zaman bizim daha çok sektiği için AUG'a göre daha az sektiği için, yani AUG daha az sektiği için bundan bunu kimse kullanmak istemiyor. Haksız mıyım? Hani herkes AUG alırım drop'tan çıkarsa diyor. Arkadaşlar fakat biz bunu antrenman modunda bu silahı aldığımız zaman bizim aim'imiz biraz daha iyi olacak. Neden? Hem daha çok sekiyor ve alışmadığımız silah, yani bilmediğimiz silah. M4, M162 gibi değil de çok kullanmadığımız bir silah arkadaşlar. Bunu çok middle fight değil de orta mesafe, yani buraya geçin arkadaşlar. Şu şekil kullanmaya çalışın. Tabi bunu size göstereceğim birazdan. Biraz geri gidelim, oturalım. Şu abim uzaklaşırsan benden. Heh. Yani bunu ilk başlarda arkadaşlar ilk zaman ikili yapın, yani size gösterdiğim gibi. Sonra alıştığınız zaman böyle böyle dörtlü dörtlü sıkmaya başlarsınız. Bunu böyle yaptığımız zaman arkadaşlar middle fight'ta karşımızda 2-3 kişi varsa bu şekilde hepsine dağıtmamız daha işimizi kolaylaştıracak. Çok middle fight, yani dip dibeyken dürbün açmazken, bu arada dürbünü 10 metreye kadar açın arkadaşlar. Yani şu metreye kadar filan açmayın. Bundan daha uzak mesafe, yani 15 metrede açın dürbününüzü. Bu arada Taç Ligi'ndeyim, KDM 4, hani çok yüksek değil, çok da düşük değil, haberiniz olsun. Arkadaşlarım yakın mesafede için ne yapmamız lazım? Hani ben sürekli eğil kalk yapıyorum, bakın sürekli hareketli sıkıyorum. Neden? Bu arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi en üstte nişan yardım var. Onu devre dışı bırakmak için, yani karşı kişi de nişan yardım kullandığı için ben bu adamı böyle sürekli hareket edip sıkarak bu adamın nişan yardımını bir nebze olsun devre dışı bırakmış oluyorum. Ve benim adam öldürmem daha rahat oluyor. Arkadaşlar bunu yapmanız için ilk başta heyecanlanmamanız lazım. Herkes yakın mesafedeyken böyle adam dibimizdeyken çok heyecanlanıyor. Fakat bu gösterdiğim şekilde yaparak daha etkili olduğunuzu göreceksiniz. Bunu sürekli arkadaşlar buraya gelip şunun üstünde, şunun üstünde ya da bunların üstünde deneyin.
Bu gerçekten çok faydalı olacak. Hem middle fight'ta daha az canınızı gitmesini sağlayacak. Bir de şu var arkadaşlar. Baktığınız canını çok iniyor ya. Drop shot'ı herkes biliyor zaten arkadaşlar. Şu şekilde herkes drop shot yatıyor. Bu çok etkili olur mu bilmiyorum. Drop shot illaki etki yapıyor ama ben de kullanıyorum. En etkili dediğim gibi taktik arkadaşlar bu şekilde eğil kalk yapmanız olacaktır. Adamı kapatma olasılığınız da artıyor. Hani diğerleri gibi şöyle şöyle yapmanız hiçbir halt yaramayacak arkadaşlar. İkinci olarak ise heyecanlanmayacaksınız arkadaşlar. Bunu alışmanız lazım artık heyecanlanmamaya. Bunu da oynayarak yapabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Bootcamp'a atlayın. 2'ye 2 de atlayın. Rankınız düşmenizi istemiyorsanız. Bu şekilde olabilir. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki abi sprey atamıyorum. Hani spreyi neye atamıyorum? Arkadaşlar kullanmadığınız bir dürbün alın. Tabi ben 6x'i kullandığım için atıyorum. Yani siz 6x kullanmıyorsanız 6x'inizi kullanmıyorsanız bu şekilde sürekli kullanarak alıştırabilirsiniz kendinizi. Anam niye aşağı doğru eğdim lan? Diyelim ki adam mesela şurada. Bu adam kafasına işaret edin arkadaşlar. Bu silah ne kadar az sekerse sizin düşmanınızı öldürme olasılığınız artıyor. Ayakta atalım bir de. Hani çok bir şey değişmiyor 6x'te. Tabi oturarak, eğilerek sprey yapmamız daha faydalı oluyor bizim için. Bunu hiç yapamıyorsanız arkadaşlar 3x kullanmak yerine 6x 3x'e çekmek çok daha mantıklı. Şimdi buradan gösterelim. Bakın arkadaşlar. Sıfır sekme var. Daha uzağa göstereyim hatta size. Şuraya gösterelim mesela, yani göstermek adına. Gördüğünüz gibi jiroskop kullanıyorum arkadaşlar. Daha çok videolar gelecek. Hani bunu da atması kolay oğlum, Groza'da at diyebilirsiniz. Groza'da atmayı deneyelim mi arkadaşlar? Bir çılgınlık yapalım ve Groza'da 6x atmayı deneyeceğim. Bu arada bunu da 4x'imizde falan da gösterelim. 4x'imi çok beğenmiyorum arkadaşlar. 6 daha az sekiyor anasını satayım. 4x'imi henüz ayarlayamadım. Çok kullanmadığım bir dürbün kendisi. Ama gene de idare ettiğini düşünüyorum. Uzaktaki bir adamı öldürebilirim. Zaten 3x efsanedir. Hani 6x 3x'e çektiğim için 3x'e alışkınım ama en çok 6'yı kullanıyorum diyelim. Şöyle Groza'mızın mermisi falan toplayalım ve 6x'in çılgınlığına başlayalım arkadaşlar. Zor olacak diye düşünüyorum. Nereye atalım biliyor musunuz? Buradan şurası kaç metre arkadaşlar? Herhalde bir 400 metresi vardır. Onu işaretlemiyor burayı. Neden? Biz bunu aldık çünkü. Şunu alalım. Kankam işaretle işte ya. 400 metre büyük ihtimalle arkadaşlar. Groza'da arkadaşlar bakın silah sekiyor fakat silahın sekmesi, geri tepmesi fazla ama büyük ihtimalle yani uzaktaki adama zaten 400 metre olduğunu düşünüyorum buranın. Şöyle bir bakalım. Bak işaretlemiyor. 403 metre arkadaşlar. 3x'e çektiğimiz zaman ise Groza her zamanki gibi sekiyor. Biz bunu buradaki mesela adam 400 metre uzaklıkta 6x'te deniyoruz. Bakalım atabilecek miyiz?
Bu şekilde arkadaşlar bunları sürekli tekrarlamanız lazım. Yakın fight'ta, uzak fight'ta hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Şu şekil yapanlar da gıcık olurum bu arada. Bunu da size söyleyeyim. Hani normal dürbün açın. Bir de size güzel bir tavsiyem var arkadaşlar. Şeyi söyleyeceğim. Spreylerinizin her spreyin kafaya gitmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şunu söyleyeceğim. Bakın dürbün açmadan önce basın, sonra eğin. Bakın basın, bunu açın. Arkadaşlar şimdi bunu söyleyeceğim size. Yani dürbüne basmadan önce silah tuşuna basılı tutun, ateş etme butonuna sıkın, böyle yapın, ardından sağ yapın. Arkadaşlar bu bir mermi bile olsa düşmanın kafasına gitmesini sağlayacaktır. Bu şekilde sıkıyorsunuz, sağ açıyorsunuz ya da sıkıyorsunuz, sola açıyorsunuz. Bu size bağlı arkadaşlar. Bu düşmanın merminin kafasına gitmesini sağlayacak arkadaşlar. Arabada şurada bir araba var diyelim. Çok rahat bir şekilde alıyoruz mesela şu şekilde. Ama bu böyle yapın demiyorum arkadaşlar. Dürbününüzü açın, sıkmaya başlayın, ardından sağa doğru ya da sola doğru hanginiz daha yakın geliyorsa ona doğru kırın. Bunu yaptığınız zaman daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Konuşamadım. Daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız hassasiyet ayarlarımın vesaire yakın mesafe middle fight'ın ikisinin gelmesini istiyorsanız videoyu bir like atarsanız mutlu olurum arkadaşlarım. Spreylerimi beğendiyseniz de aşağı yorumlar yazın. İsteyene hassasiyet ayarlarımı Instagram'da paylaşayım linkini. Özellikle 6x'i atmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok uzak fight'ta 6x mükemmel oluyor. Hani bakın şu 4x yerine 6x'in netliğine bakın. Bu arada arkadaşlar videoyu 10 dakika yapmaya çalışıyorsun amına koyayım demeyin. Arkadaşlar kanalın konuşamadım. Para kazanması kapalı, haberiniz olsun. Sonra yok oğlum 15 dakika yapmışsın amına demeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya güzel bir like bekliyorum. Görüşmek üzere.